Dolandırıcıların kurduğu saadet zincirine katılıp neyi var neyi yok yitiren binlerce mağdur, milyonlarca lirada kayıp para var. 100 milyon dolardan bahsediyoruz ama ortada benzer birçok örnek olmasına rağmen hala zengin olma hayaliyle bu çetelerin tuzağına düşenler de var. Hayaller gerçek oluyor aslında bir süreliğine ama sadece çetenin kurucuları için. İşte bu fotoğrafta onun kanıtı aslında. İranlı bir çete bu ama dolandırıcılık zincirini İstanbul'da kurdular. ...ve tam 100 milyon dolarlık vurgun yaptılar. Kendilerini çok zengin göstererek... ...burada çok büyük iş yaptıklarını göstererek... ...insanların gözünü boyadılar, ben dahil. 3000 bin, bin dolarla başlıyorlar. 100 bin dolar, 200 bin dolara kadar para kaptıran var. Spor arabalar, jetler, pahalı saatler, lüks yaşamlarıyla göz doldurup saadet zinciriyle binlerce kişiyi dolandırdılar. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı 100 milyon dolarlık vurgun yapan İranlı çeti için 1200 yıl ceza istedi. Beyefendinin sırf 1 milyon doları var. Yine diğer arkadaşların hani çok büyük paraları var. Saadet zinciri oluşturarak dolandırıcılık yapan İranlı çete üyeleri mağdurlarını kolay para kazanma vaadiyle ağlarına düşürdü. İnsanlar bir verip beş almaya çalışıyor. Mağdurların çoğu para verip misli misli para alma derdindeler. Malezya'da bir enerji şirketi sahibi olduklarını söylediler. Ardından bu şirkete yatırım yapanların ortak olup yüksek paralar kazanacağını vaat ettiler. İlk başta yüksek paralar verdiler. Mağdurlar iyi para kazandıkça saadet zincirine yeni kurbanlar eklendi. Herkesin derdi kolay yoldan karlı bir gelir kapısıydı. Sayı binleri buldu. Öyle ki çete kaz gelecek yerde tavuğu esirgemedi. Kesenin ağzını iyice açtı. İstanbul'da lüks otellerde Böyle özel tanıtım toplantısı bile yapıldı. Bazı yatırım vaatleriyle yapıyı büyütüp daha fazla katılımcı elde ediyorlar. Saadet zinciri kuran o çetenin başında İranlı 73 yaşında bir adam ve 3 çocukları vardı. Öyle ki mağdurların o saadet zincirinden çıkmak istemesi sonrasında baba ve 3 oğlu ortadan kayboldu. Aslında bedava peynir fare kapanında olur bu kolay paraya da inanmamak lazım. Tabii ki bir resmi işlem yapılmadan kolay para kazanmak aslında imkansız. Polis geçtiğimiz sene milyon dolarlık vurgun yapan o çeteye operasyon düzenledi. Operasyonla gözaltına alınanlar oldu. Mağdurlar paralarını alacaklar diye sevindi ama polis paranın izini bulamadı. Öyle ki o paralar iddiaya göre yurt dışına çıkarılmıştı. İran'dan Türkiye'ye uzanan dolandırıcılık için savcılık iddianameyi hazırladı. Büyük vurgun için çeteye 1200 200 yıl ceza istedi. İlk duruşma yakında.